Saygıdeğer. Evet, hepimizin bildiği gibi bu projenin Büyük Orta Doğu hayalinin gerçekleştirilmesini istemeyen güçler
S iki, görebiliyor musun herhangi bir şey?
Ne yazık ki müttefiğimiz Amerika'ya diş bileyen, içeride ve dışarıda düşmanlar vardır. Dün birbirine silah çeken, birbirini vuranlar, bugün Amerika düşmanlığı için ittifak yapıyor. Bakın, onların hamilerini de bilmiyor değiliz. Kendilerini hala soğuk savaş döneminde görenler var. Evet, dünyada Amerika tek güçtür. Ya yanında olursunuz ya da yok olursunuz.
Ne oluyor Memati?
Dünyada Amerika Birleşik Devletleri tek güçtür. Ya yanında olursunuz ya da yok olursunuz. Geleceğin dünyası budur.
Adama bir şeyler oluyor.